Mücadelenin ardından yanımda günün başarılı iki ismi var. Özellikle atan ve tutan diyelim, öyle söyleyelim. Öncelikle takımın hem kaptanı hem de deneyimli file bekçisine sözü bırakmak istiyorum. Faruk abi, güzel bir maç oldu. Bugün kaleni uzun bir süre gole kapatmıştın ama sonrasında ya istemediğimiz şeyler de oldu tabii.
<laughs> Evet evet orada bir şoklama oldu.
Tabii ki de bu güzel performansına gölge düşürmeyecek. İlk önce senin maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Ee, öncelikle güzel bir maçtı. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Ee, onlar da eksikleri vardı. Ancak güzel mücadele ettiler. Ben takımın hem kalecisiyim hem de başkanıyım. Başkan, şimdi kaleciliğim bitti, başkanlığa başlıyorum.
<laughs>
Arkadaşlarla beraber çorbaya gideceğiz buradan.
<laughs> Eyvallah başkan.
Ayaklarına sağlık,
<laughs>
Ben de gelmek istiyorum.
iyi akşamlar diliyorum. Olur, sizi de bekleriz.
Tabii ki.
Enes Bey, bugün gerçekten çok suskun kaldınız. Birçok gol pozisyonu değerlendiremediniz ama en kötü gününüzde bile iki gol bulmayı başardınız.
Eyvallah.
Kaptan, maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Vallahi maç eee, çok güzel, çok zevkliydi. Karşı rakip normalde daha güçlüydü. Eksikleri vardı herhalde, eee, geçen maçlardan dolayı problemler yaşadılar.
Tatsız olaylar yaşandı.
Tatsız olaylar yaşanmış. Ama iyi maçtı, güzel maçtı. Karşı takımı da tebrik ediyoruz. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. <laughs> Bize sponsor olduğu için A F E Mühendislik olarak kendisine
<laughs>
Teşekkür ederiz.
çok, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
O zaman A F E Mühendisliği Kaşmir Yonca'ya yeni sezonda şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum.
İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.